Ne acaba 10 sene önce olduğu için olabilir mi?
Eski bir video olduğu için şu anki halinden biraz daha genç olabilir belki de.
<laughs> Evet dostum. Zaman kavramıyla alakalı bir durum.
Evet. Zaman ilerledikçe insanlar yaşlanıyor.
Evet.
Görünüşü de değişiyor.
Doğru dostum. Doğru.
Bu nasıl televizyoncu ya? Bu benden de beter ha.
Arkadaşlar bunların gözünü para bürümüş. <laughs> Aa bak gördün mü harfi şey yapamadık diye. Bırak.
Söylüyorum anam, söylüyorum.
Nasıl sultansın?
Ben senin gözüne bakıyorum o diyorsun.
Ordunun o'su dedim.
<laughs> Çok iyi olaydı gerçekten. Ben de görsem yaparım bu arada.
Bu da zannettiler kadınlar ayağına kapandı. Bülent Hanım'ın.
Oo.
Ayağını öpmeye çalıştılar, eteğini. Ah, ne yapacağımı şaşırdım.
Harika olay bu arada.
Bayağı iyi olay.
Kapatmıştım.
Kendisini gördün mü hiç gerçekte?
Efendim?
Kendisini hiç gerçekte gördün mü?
Görmedim dostum.
Ben görmüştüm bir kere.
Ah, ne yapacağımı şaşırdım.
Sen dostum?
Sevgilisiyle.
Öyle mi?
Hı-hı.
Kapatmıştım.
Sıcak servis edeceğim diye açmıştınız.
Olsun, yeter o. Yanmamış. Dibine tutmuş. Gayet güzel.
Güzel mi?
Zaten böyle olması gerek.
Evet.
Yani böyle bir şey ben görmedim. Muhteşemsin. Gerçekten muhteşemsin. Yani olamaz. Süpersin be hocam be. Bu kadar mı çalınır keman ya?
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Olamaz böyle bir şey ya.
Benziyor zaten. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Ben buraya gelmemin tek nedeni çok değer verdiğim iki değerli sanatçı arkadaşım var. Gerçekten herkese zarf atıyorsun ama boş zarf almam ben. Bir. Boş zarf almam. Bir. Ve sanatına hayran olduğum bir arkadaşım. Gerçekten sanatçı. Sanatçı halkın malıdır. Mala bakar mısınız? Şöyle döner misin?
Dünyanın en komik adamı.
Mal.
Ne?
Dünyanın en komik adamı.
Mali mi?
Seni sevenlerin devre mülk.
Saklarım seni.
Ominay izma poho seçilay evridiyu yuba pasay yuba pasay se kontra.
Orijinali unuttum şarkının. Oo.
Kendine olan inancı bu arada inanılmaz gerçekten.
Bilmediğim şarkıları ben de böyle söylüyorum.
Nece bu?
Acılarla yüreğimi kanattın. Söz vermiştin ama sen beni aldattın.
Bitmedi mi hasret borcu? Neredesin ay yüzlüm?
Silsem gözlerimi
Bu ne?
Olsun diye. Nerede sevdiklerim?
Ya ne
Ne oluyor lan?
Sevdiklerim.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya üç parmak dedik.
Ben üç parmak derken saçında üç parmak kalacağını söyledim.
Rezillik.
Olay.
Bayağı büyük olay.
Oğlum nasıl ya?
Oğlum çok üzücü lan.
Aptal adam ya.
Sinirlendim ben de oğlum.
Ben de.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Könt.
Olmasak da birlikte, hiç istemesem bile yaşarım ben seni.
Ya bu ne ya?
Abartı bir tepki bu arada.
Arkadaşlar yardım!
Ne oldu ki saçına?
Beğenmedi galiba.
Ama kesmedi, bir şey yapmadı. Bir şey yok saçta.
Belki kesmiştir uzun
Ya bu ne ya?
Yine aynı adam ha.
Yavşak ha bu.
Bak bak.
Ya bu ne?
Gülüyor bir de. Gülüyor ya. Bunun olayı bu mu yani? Katılan kişilerin saçlarını ağzına sıçıp böyle üzmek mi?
Arkadaşlar!
Galiba.
Özellikle ben doğum yaptıktan sonra bir günde 5 tane yediğimde oldu, 10 tane yediğimde oldu.
Siz vallahi dünyaları yiyorsunuz, helal olsun maşallah.
Ben çok seviyorum sevdiğim şeyleri yemeyi.
Yemeyin de, aynen.
Yiyeceklerimi sana sormayacağım. Canım ne isterse onu yerim, içerim.
Afiyet olsun.
Ödemesini sen yapmıyorsun, senin cebinden çıkmıyor.
Çok Mehmet var be.
Ay burası Türkiye, tabii Mehmet olacak. Ne aptal aptal şeyler söylüyorsun.
Sen Samsun'da var mıydın?
Niye Mehmet var diyor.
Niye demedin? Ne çok dedim?
Niye gözlü kaşların böyle diyor. Senin haberin yok.
Niye Johnny yok?
Ha niye
Desem peki?
Ha?
Addit.
O ne?
İşte. Adnan Didem Şip.
Tamam.
Şaka mı lan bu? 21 yaşında biri var mıydı oranın içinde?
Ben takip etmedim programı.
Yani onlar bu programdayken benden küçük olamazlar ya. İmkansız yani. Yalan bu şey. Arka sıradakiler Koray'ın lise öğrencisi olması gibi bir yalan bu. Koray 38 yaşında mı neymiş lise öğrencisi oynarken? Arka sıradakilerde. Hatırlıyor musun Koray'ı?
Evet.
Hatırlıyor musun gerçekten?
Evet, cidden hatırlıyorum.
İbo'yu hatırlıyor musun?
Hangisi?
Saçları dağınık böyle.
Tamam, evet.
Ha, onlar falan hepsi 30 yaşında. Cansel var ya ilk girdiğinde 19 yaşındaysa ben de hiçbir şey bilmiyorum. İmkansız Cansel'in 19 yaşında olması oraya girdiğinde. Yalan bir yaş olabilir mi bu? Esra, bunun ihtimali var mı? Kısmetse olur uzmanı olarak sana dönmek istiyorum.
Bence doğru Efe.
Şaka yapıyorsun.
Yani bence doğru, yaşlarında çok sıkıntı yok yani. Belki de tek doğru olan şey yaşlarıdır diye düşünüyorum.
<laughs> Güzel bir yorumdu, evet. Evet, Türk televizyonları gerçekten birçok garip olaya şahit olmuş.